Şimdi kameralarımızın yönünü Sakarya'ya çeviriyoruz. Sakarya Milletvekili Ali İnci bize yöreyi gezdirirken eski İçişleri Bakanı Saadettin Tantan'ın Sapanca'daki evinin muhteşem manzarasında bahçede yörenin tarımını konuşuyoruz.
Sakarya çok mümbit toprakların olduğu bir yerdir. Tarımla alakalı baktığımız zaman gerçekten Osmanlı döneminde bu topraklara, yani Geyve'den Karasu'ya kadar olan Hendek, Akyazı, Adapazarı ve çevresiyle alakalı baktığımız zaman bu topraklara Osmanlı döneminde Akova denirdi. Yani Çukurova dendiği gibi, Harran dendiği gibi Sakarya'mızın ovalarında da Akova denildiği yerdir burası. Burada baktığımız zaman arıcılıkta, bey arıcılığında olsun, bey arı yetiştirmede olsun Türkiye'de önde bir yerdir. Yine Sakarya Ayva'da da baktığımız zaman Türkiye'de en çok üretiminin yetiştiği yer yine Hendek'tir. Mısır'ın Sakarya Mısır'ın yetiştiği yerdir ve sulama yapmadan yetişen ve dönümde 1500 kilo mısır alınan bir bölgedir. Yine baktığımız zaman küçükbaş hayvanlarda, büyükbaş hayvanlarda, yine kanatlılarda, yani tavuk yetiştirmede çiftçi Sakarya gerçekten bu işin cennetidir ve kışında, yazında hava şartlarının en uygun olduğu yerlerden bir yerdir. Tarımsal ürünlerle alakalı böyle bir değerlendirme baktığım zaman her şey burada Sakarya'da olur. Misal Pamukova'da baktığınız zaman üzümünden, elmasından, efendim Pamukova kavunu çok meşhurdur. Pamukova kavunundan, Geyve'de karpuzundan, kavunundan, yine domatesinden her şey tarımsal olarak gerçekten çok önde olan bir şehirdeyiz. Bulunduğumuz alana baktığınız zaman burası eski Emniyet Müdürü, İstanbul Genel Müdürlük yapmış, İçişleri Bakanlığı yapmış Saadettin Tantan'ın bahçesindeyiz. Bahçede gördüğünüz gibi yok yok. Hünnap ağacındaki şu güzelliğe bakın. Allah'ın verdiği şu güzelliğe bakın. Hünnap. Yine Sakarya'nın en büyük özellikli olarak tarım ürünlerinden bir tanesi de baktığımız zaman fındıktır. Fındık üretiminde üst düzeydeyiz. Ama bir olay daha var. Fındığın işletmesinde de Sakarya en önde durumda.
Mutfaklarda da baktığımız zaman Sakarya dendiği zaman ıslama köfte herkesin aklına gelen, ilk aşamada aklına gelen ve Sakarya için de marka olan bir yemektir. Yine bunun yanında ızgaralarımız meşhurdur. Sakarya'da şimdi Erzurumlar var. Yine baktığımız zaman Sakarya'da Artvinliler var, Abazalar var, Gürcüler var, Karadenizler var. Sakarya'da yemeğin her türlüsünü rahatlıkla yakalayabilecek olduğunuz bir bölge Sakarya. Yine bölgemiz kabak yetiştiriciliğinde çok önde olduğu için kabak tatlısı meşhurdur ve 12 ay Sakarya'da kabak tatlısı bulunur. Ve kabak tatlısını Kabak Evi denilen bir hanımefendi bir proje yaptı. Devletimiz destek verdi. Bir bayan yaptı ve şu anda Türkiye'de marka oldu. Gerçekten marka oldu. Kendisini huzurda tebrik ediyorum. İnşallah ülkemizin bereketi bol olsun. Belasız, kazasız çiftçilerimizin, bol şekilde kazanan çiftçilerimizin olmasını temenni ediyor. Hepsinin mutlu olmasını istiyorum. Ailece mutlu kalın. Hoşça kalın diyorum. Sağ olun, var olun.